Sunucu Murat Ceylan, Asena'yı bakın neden düello alanından kovdu. İsmail ile aralarında çıkan o büyük kavga. Asena artık düello alanlarına giremeyecek mi? Yaptığı o iğrenç ayıp ne? Bu kadarı da olmaz dedirtti. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bugün bir düello izliyoruz. Fakat düelloya bazı olaylar damgasını vurdu. Kendi düellosunda herkesin sessiz olması gerektiğini, aynı takımdan iki kişi yarışırken asla tezahürat bile edilmemesi gerektiğini ve kimsenin moralinin en azından düellolarda bozulmamasını gerektiğini savunan Asena Hanım'a bir şeyler olmuş. Ve İsmail'in düellosunda sürekli olarak ama sürekli olarak İsmail'e laf söyledi. Oyuna çıkarken, oyuna dönerken, atış yaparken sürekli olarak onun psikolojisini bozup kötü atmasına sebep olabilmek için elinden gelen iğrençliği yaptı. Ve bu yüzden İsmail Balaban dayanamadı ve sinirden deliye döndü. Bunu buradan gönderin, yeter artık diye çığlıklar atarak gerçekten kendini kaybetti. Ve bu yüzden sunucu Murat Ceylan, Asena'nın yaptığı iğrençlikleri de göz önünde bulundurarak İsmail Balaban'ın düellosunda onu oyun alanından uzaklaştırdılar. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Asena haklı mı? Ne olursa olsun oyun alanından uzaklaştırmak bir haksızlık mı? Yoksa yaptıkları gerçekten mide bulandırıcı iğrenç şeyler mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.